Tüm çabalarına rağmen yaşadıkları dönemlerde dünyayı fethetme arzularında başarısızlık yaşamış olsalar da sahip oldukları vizyon ve siyasi başarıları sayesinde tarihin sayfalarına kazınmış liderleri videomuzda kronolojik sırayla inceliyoruz. 1. Mısır Firavunu 3. Tutmosis, M.Ö. 1482-1425. Her yıl Asya'ya yapılan 17 askeri sefer sırasında o dönemdeki en baştaki rakibi olan Mitanni kralını yenerek Mısır egemenliğini Yakın Doğu üzerinde pekiştirdi. Sudan'ın bir bölümü kendisine boyun eğdi. Girit, Kıbrıs, Mitanni, Asur, Babil ve Hitit gibi ülkeler galip olan Mısır'a haraç ödediler. 3. Tutmosis, imparatorluğun rejimine yeni temeller ekledi. Afrika topraklarını koloni rejimine göre yönetti. Ancak Asya ülkelerine özerklik tanıyarak vergi almakla yetindi. Böylece Mısır 3. Tutmosis döneminde büyük bir saygınlık kazandı. Yağmalar, vergiler ve haraçlar da dahil seferlerden kazanılanlar Mısır'ın hazinesini doldurup taşırdı. Tutmosis'i ise o dönemin en zengin insanı yaptı. Sultanahmet Meydanı'nda bulunan dikili taş da 3. Tutmosis tarafından yaptırılmıştır. 2. Büyük İskender, M.Ö. 356-323. Büyük İskender olarak bilinen 3. Aleksandros, M.Ö. 356 yılında Makedonya'da doğdu. Dönemin ünlü filozofu Aristo'dan dersler aldı. Genç yaşta savaş sanatını iyice öğrendi. Babası seferdeyken ayaklanan Medyalıları bastırarak henüz 16 yaşında ilk savaş tecrübesini yaşamış ve ilk zaferini kazanmıştı. Doğu efsanelerinin neredeyse tümünde adı geçen Büyük İskender, döneminin bilinen dünyasının yarısını 13 sene gibi bir sürede fethetmiştir. İskender'in büyük bir fatih olacağını başlarda kimse düşünmüyordu. Babası Filip'in aksine genç hükümdar nazik ve hoş geçimli bir kişiydi. Herkes ülkesini demir yumrukla yöneten Filip'ten sonra bir kuzunun tahta geçtiğine inandı. Halbuki tahta geçer geçmez kundaktaki üvey kardeşini ve birçok devlet adamını öldürmüştür. 3. Büyük Asoka, M.Ö. 304-232. Hanedanlığının başına M.Ö. 273 yılında çıkan Asoka, dedesinin yolundan giderek askeri fetihlerle ülkenin topraklarını büyütmeye çalıştı. Hint İmparatoru tam bir gaddardı. Ele geçirdiği yerlerde büyük kıyımlar gerçekleştiriyordu. Hükümranlığının 8. yılında Hindistan'ın doğu kıyılarında bir devlet olan Kalinga'ya karşı yapılan bir savaştan zaferle ayrıldı. Ancak zafere rağmen savaş bittiğinde ordusunda 100.000 kayıp ve daha fazla sayıda yaralı vardı. Bundan etkilenen Asoka, Hindistan'ın zapt edilmesi için giriştiği harekatı bitirmeye karar verdi ve tüm savaşlardan vazgeçti. Budizmi dini felsefesi olarak belirledi ve Dharma erdemlerinin gerektiği şekilde yaşamaya çalıştı.
4. Quin Shi Huang Milattan önce 259 210. Milattan önce 5. ve 3. yüzyıllar arasında Muharip Devletler dönemi olarak bilinen bir zaman diliminde en az 7 beylik Çin'de üstünlük kurmak için birbirleriyle savaşıyordu. Nihayetinde savaşı M.Ö. 221'de Sichuan ovalarında merkezlenen acımasız Kral Zheng önderliğindeki Çin Beyliği kazanmıştı. Savaşta galip gelen hükümdar kendine ilk Çin İmparatoru unvanını verdi. Zorba İmparator tahmin edilebileceği gibi bir takım suikast teşebbüslerinin hedefi olmuştu. Shi Huang bu duruma belki de bir tepki olarak ölümsüzlük fikrine saplantı duymaya başlamıştı. Projeleri arasında şüphesiz en megalomanca olanı devasa mezarı ve zorunlu çalıştırılan 700 bin asker tarafından inşa edilmiş, içinde piyade erleri, okçular, atlı savaş arabaları, memurlar, hizmetçiler ve hatta müzisyenler gibi göstericiler de dahil gerçek insan boyutunda binlerce figür bulunan terakota ordusuydu. 5. Augustus Caesar Milattan önce 63, milattan sonra 14. Sezar'ın mirasçı ve manevi olarak tanımladığı yeğenidir. Augustus, tek hakimi olduğu Roma'da yaşanan toplumsal kargaşa ve iç savaşı sona erdirdi. Genel barışı sağladı. Augustus'un Roma lejyonlarının çoğunluğu üzerinde sahip olduğu hakimiyet, Senato'ya karşı silahlı bir tehdit oluşturmasını sağlamış, Senato kararlarına baskı yapabilmesinin önünü açmıştır. Romalı vatanseverlerin teşvikiyle Augustus, dünyayı yönetme görevine sahip üstün Roma medeniyeti idealini şu deyimle şekillendirmiştir. Romalılar, gücünüzle dünyanın halklarını yönetmeyi hatırlayın. Bu düşünce Roma elitleri ve dönemin yaygın halk düşüncesinin sahip olduğu yayılma politikasına uygundu ve dönemin ünlü Romalı şairi Virgil tarafından kullanılan tanrıların Roma'ya sınırsız egemenlik verdiği şeklinde bir deyime yansıtıldı. 6. Atilla 395-453. Babaları Roan'ın 434 yılında vefat etmesiyle Avrupa Hun İmparatorluğu'nun idaresini Atilla'nın kardeşi Bleda ele almış olsa da üstün özellikleri nedeniyle bütün kararları alan daima Atilla olmuştur. Bleda'nın 445 yılında vefat etmesiyle Atilla resmi olarak imparatorluğun tek hükümdarı olmuştur. Avrupa ile yakın ilişkiler kuran Atilla, Roma ve Cermen tarafından yakından tanınan bir şahsiyet olmuştur. Atilla yaşadığı dönemde cesur, ileri görüşlü, tuttuğunu koparan ve isabetli kararlar alan bir lider olarak nam salmış ve bu özellikleriyle Türk ve dünya tarihinde çok özel bir konuma sahip olmuştur. Atilla dostları açısından güvenilir ve iyiliksever bir karakter olsa da düşman devletler ve halklar için oldukça acımasız ve sert bir imparatordu. Bu nedenle Hristiyanlar kendilerine kök söktüren Atilla'ya Tanrı'nın kırbacı ismini takmışlardır.
7. Şarlman 747-814. Batı Avrupa'daki Hristiyanların yaşadığı toprakları ilk kez birleştirmeyi başaran Frank Kralı Şarlman, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun ilk hükümdarıydı. Şarlman'ın miras aldığı Frank Krallığı, Pirene Dağları'nın kuzeyi boyunca neredeyse Batı Avrupa'nın tümüne yayıldı. Hakimiyetinin ilk yıllarında krallığının sınırlarını Almanya, İspanya ve İtalya'ya doğru genişletti. Papa 3. Leo, Şarlman'ı Batı'nın yeni imparatoru ilan ederek güçlü bir müttefik kazanmış oldu. Zira imparator unvanını alan kişinin Roma'yı ve kiliseyi koruması gerekiyordu. Bu nedenle imparator ilan edilmek Şarlman'a büyük bir prestij kazandırdı. Batı Avrupa'da güçlü bir devlet yapısı oluşturarak Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle başlayan kaosa son verdi. 8. Cengiz Han 1162-1227. Dünya tarihinin en büyük askeri liderlerinden biri olarak kabul edilen Cengiz Han, efsaneye göre sağ avucunun içinde gücün ve çok kan dökeceğinin simgesi olarak nitelendirilecek aşık kemiği şeklinde bir kan pıhtısı ile doğdu. Hükümdarlığı döneminde gerçekleştirdiği seferler sonucunda Pasifik Okyanusu'ndan Hazar Denizi'ne ve Karadeniz'in kuzeyine kadar uzanan bir imparatorluk kurdu. Cengiz Han'ın düşmanlarına ve kendisine ihanet edenlere karşı acımasız ve sert bir tavır sergilerken kendisine sadakat gösterenleri de o derecede mükafatlandırdığı görülür. Cengiz Han, insanları seçme ve onların yeteneklerini ortaya çıkarma konusunda da oldukça başarılıydı. 1227 senesinin Ağustos ayında çıktığı son seferinde hayatını kaybeden Cengiz Han, arkasında büyük bir imparatorluk bırakmıştır. Ölümünden önce geleneklere göre varisini seçmiş ve oğulları arasında paylaşım yapmıştır. 9. Emir Timur 1336-1405. Batı Göktürklerinin soyundan olan Emir Timur, Moğolların bir kolu olan Çağatay Hanlığı'nın hakimiyet bölgesinde Barlas aşireti denilen bir Türk aşiretinin beyi olarak ilk kez tarih sahnesine çıkmıştır. İdari kabiliyeti ve savaşçılık yetileri çok üst düzeyde olan Timur, özellikle okçulukta ün salmış ve yüzüklerin içinden ok geçirmesiyle nam salmıştır. Harp meydanlarında amansız bir cengaver olan Timur, bir harp sırasında ayağına saplanan ok sebebiyle topal kalmış ve bu olay sonrasında Aksak Timur anlamına gelen Timurlenk ismiyle anılmıştır. Her ne kadar bir ayağı aksasa da bu Timur'un yeteneğinden de hayallerinden de hiçbir şey götürmemiştir. Aksine Timur uğradığı birkaç büyük ihanetten de sonra iyice hırslanmış ve kısa zamanda tüm Orta Asya'yı içine alan, hatta Hindistan'a kadar uzanıp Anadolu ve Suriye'ye kadar ulaşan dev bir imparatorluk kurmayı başarmıştır. Büyük bir Cengiz Han hayranı olan Emir Timur, ülkesini Cengiz yasalarıyla yönetmiş ve mührüne kuvvet doğruluktur yazdırmıştır.
10. Adolf Hitler 1889-1945. Adolf Hitler, Almanya'nın yönetimini tamamen egemenliği altına alınca gizli olarak Alman ordusunu silahlandırarak bir anda Avrupa'nın üstüne bir kara bulut gibi çöktü. Başlattığı İkinci Dünya Savaşı 65 milyondan fazla insanın ölümüyle sonuçlandı. Adolf Hitler'in en büyük ve en trajik hatası şüphesiz ki Rusya'ya savaş açması oldu. Birçok cephede savaşan Alman askerleri arada kaldı. Savaşın gidişatının Alman aleyhine döndüğünü gören ve yakalanacağını anlayan Hitler, 1945 yılında eşi Eva Braun'la birlikte intihar etti. Tüm dünyayı kana bulayan, tarihin gördüğü en vahşi yapılanmalardan biri olan Nazilere öncülük eden Adolf Hitler, Avusturya doğumludur.